Valla hocam benim için müthiş bir yolculuk ve ben hiç bitsin istemiyorum. Ben öğrenmelerim de bitsin istemiyorum. Her an her şekilde araştırmadayım zaten ve o kadar güzel ki sizinle olan birlikteliğim. Şahane dönüşümler de aldım. Sonrasında hocam ben bu çalışmaları sizin öğretilerinizi tek tek de yaptığım dönemler de oluyordu. Ya meditasyonum, ben uzun zamandır meditasyon yapıyorum zaten. Hiç sekmiyor bende o. Sizde disipline oldum. Yani hepsini kullanabilme gücünü aldım. Yani o o kadar güzel ki, bu o kadar güzel bir fırsat ki, insanın kendi farkındalığının farkına varması o kadar güzel ki bunu herkesin yapmasını çok istiyorum. Hayatımda çok büyük dönüşümler oldu benim. En büyük şahidim Besim'dir. Biz evlendik. Evlendiğimizde sıkıntılarımız, balayından döndüğümüzde sıkıntılar yaşadık ve biz hayatımızın dönüm noktasını 2000 yılında Besim işten çıkarıldığı zaman yaşadık. Yani her şey yolundayken tık diye işten çıkarıldı yeniden yapılanmayla ve biz hayata 1-0 yenik, daha doğru düzgün birbirimizi tanımıyoruz, ne olacağını bilmiyoruz. Böyle bir süreçten geçtik ama biz bırakmadık. İnancımızı hiç bırakmadık. İnanmayı bırakmadık. Bu bize gelmişse hoş gelmiş, sefa gelmiş dedik. Yani ne olursa olsun hoş karşıladık. Başımıza çok kötü şeyler de gelse hepsini hoş karşıladık. Sizinle bu yol tesadüf asla değil. Tevafuk dediğiniz gibi kesinlikle devamlılığı için sizin enerjinizle karşılaşmamız gerekiyordu ve her iki Besim'in de benim de hatta kızımın da enerjisi sizinle o kadar güzel tuttu ki bu yolda devam edeceğimizi düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımı da bu konuda gerçekten eğer bir şey yapmak istiyorsanız kendinize yatırım yapın. Bu sizin dönüşümünüz.
Benim için mesela 4 hafta, şöyle söyleyeyim, buraya başladığımda bir süreçten, yani kötü bir dönemden geçiyordum. Kendime yatırım yapmak istedim, kendimi geliştirmek istedim, kendime dönmek istedim daha doğrusu. Çünkü kafamda sizin de tabirinizle bıdır bıdır konuşan bir sürü şeyler vardı. O kadar güzel bir şey yapmışım ki buraya katılmakla. Tamam, olumlamaları hep yapıyorum, meditasyonu hep yapıyorum ama bir grupla birlikte bunu beraber yola çıkmak, sizleri tanımak, ufacık bir şeyde yine zihin konuşmaya başladığında gruptan o olumlu sözcükleri, işte hep herkesin paylaşımları o kadar güzel oldu ki benim için. Hani kendim de eğitimlere devam etme kararı aldım.
Ya enerjiniz çok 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 muazzam bir enerjiniz var. Çok güzel insanlar tanıdık sizlerin vasıtasıyla.
Benim sizle tanışmama vesile olan bir arkadaşım var.
Bir gün kuaförde işte böyle konuşurken sizden bahsetti. Ve benim hani böyle kişisel gelişimle ilgili hikayemi bildiği için dedi ki ben dedim çok iyi bir hocayı takip ediyorum. Yani Recep Özer dedi. Ben takip etmek ister misin dedi. Ben her arkadaşım gibi YouTube'dan sizin bütün videolarınızı izledim öncelikle. Ve hani böyle içimden her seferinde sizin o workshop'a, bu katıldığım workshop'a hep katılmayı çok istiyordum. Ve 21. workshop'a katılmak nasip oldu. Çok inanılmaz bir enerjiniz var ve bendeki değişim şöyle bir şey oldu. Daha çok soru sorarak daha çok mucize yaşadığımı fark ettim. Ve hayatımda yaşadığım en güzel sürprizi de bu hafta sonu sizin o vermiş olduğunuz eğitimler ve yapmış olduğunuz videolardan sonra yaşadım. O yüzden size çok teşekkür etmek istedim.
Hocam 4 haftalık deneyimimi özetlersem kuş tüyü gibi hafifledim.
Çok şükür.
Sakin, çok şükür daha iyisi için neler mümkün. Sakinleştim, hafifledim. Mucize gibisiniz gerçekten.
Ben böyle sizin gördüğünüz gibi her gün şen şakrak, neşeli, işte sabahları muhteşem enerjiyle kalkmıyorum. Ama grubun enerjisi o kadar güzel oluyor ki ya da grubun enerjisi o kadar pes oluyor ki dur bir şey yapmam gerekiyor şimdi buraya benim diyorum ve bir şey yapıyorum. Ondan sonra da işte o emojilere falan siz seviniyorsunuz, ben daha mutlu oluyorum. Derken derken böyle böyle büyüye büyüye yayıldı. Çok tatlı aslında, şey çok güzel ve bu workshop başladığından beri mesela ben toplantıya giriyorum, diyorum ki ya tamam arkadaşlar bir şey değil şimdi çözeceğiz bunu falan. Tamam ya sen geldin zaten bize bir huzur geldi falan diyorlar. Böyle şeyleri duymak da çok güzel etrafta. Çünkü sizin o enerjiniz hani sen değiştikçe dünya değişir diyor ya Recep Hoca. Zaten o enerjiniz değiştiğinde etraftakiler daha fazla o manyetik alanda başka davranıyor. Yani arkasını döndüğü adama bağırırken bana dönüp peki Suzi'cim bunu nasıl halledebiliriz diye başka bir tonda bana konuşmaya başlıyor. Çünkü ben onun o tonunu kabul etmiyorum artık.
Bu grubun da gitgide büyüdüğünü de görüyorum süreç içerisinde. Herkesin farklı katkıları olduğunu da görüyorum.
Bu tarz bir programa ilk kez sizinle katıldım. Hatta ilk gruba girdiğimde de ne ki bu acaba, nasıl olacak ki derken aslında en büyük şeyi fark ettim. Affetmekmiş meğersem. Siz şey demiştiniz hocam, zehri kendin içip karşındakinin ölmesini beklemek gibidir affetmemek. Belki de diyorum en büyük eksikliğim oradaydı. Yaşadığım pek çok şeyin bana dönüşünün çok çok acı olmasının sebebi de oradaydı belki. Ama bu süreç içerisinde muhteşem bir grupta sizinle başlayarak deneyimledim. İlk kez karşılaşmama, ilk kez deneyimlememe rağmen çok sevdim ve bana çok büyük katkıları oldu. Çok teşekkür ediyorum. Aşırı rahatladım. Benim bu rahatlığımı çocuklarım fark etti. Çevrem fark etti, arkadaşlarım fark etti. Aa, daha bir enerjiksin. Eve geldikleri zaman ne kadar evde böyle çok hoş bir enerji var. Hiçbir şeyi görmeden gittiğimi fark ettim.
Aslında hiç kendime vakit ayırmadığımı fark ettim. Sonra bütün bunların benim seçimim olduğunu öğrendiğim zaman daha büyük bir dönüşüm oldu bende. Ve bu sizin katkınızla oldu. İyi ki gelmişim, iyi ki almışım.
Buradaki enerji, buradaki duygusal bağ sanırım hiçbir yerde bulamayacağımız bir bağ. Çok güzel bir ay geçirdik. Önce size çok teşekkür ediyorum Recep Hocam. Bana neler kattı? Çok şey kattı. Olumlamalarımı düzenli yapamıyordum. Olumlamalarımı sabah kalkar kalkmaz yapmaya başladım. Şükürler olsun ki demeyle ardı arkası gelmeye başladı hocam. Çok güzel. Affetme meditasyonlarını düzenli yapmaya başladım. Güzel alanlar açıldı. Ben kendimi çok değerli hisseden bir insandım. Öyle düşünüyordum. Kendime değer verdiğimi düşünüyordum hocam. Düşünüyormuşum sadece. Meditasyonlarda değersizlik ve yetersizlik çıktı bende. O alanları temizleme şansım oldu. Çok teşekkür ediyorum size. Bize öğrettiğiniz öğretileri ömrümüzün sonuna kadar inşallah hayatımıza katma şansımız olur.
Çok keyifli bir yolculuktu. Arkadaşlarım, sizi çok seviyorum, çok sevdim ve çok seviyorum. Hocam tekrar teşekkür
Ben de aynısı olur.
Uzun soluklu bir şekilde, bu şekilde işte grup arkadaşlarımızla, sizin enerjinizle her güne başlamak çok başka oldu.
Tabii. Çok şükür.
Çok şükür ve böyle şey, yani mesela nasıl hissediyorum? Böyle hep kıpır kıpır ve enerjiyim. Ben normalde de aslında öyle olumlu bir insanımdır. Hep dengede olmayı seçen bir insanımdır ama işte bazen böyle olmuyordu. Şu anda böyle şey, sanki şu an yaşadığım hayatın dışında farklı bir enerji.
Çok normal.
Yani sanki bu hayatta değilim, başka bir yerde miyim? Çok mutluyum. Havalara uçuyorum, böyle inanılmaz pozitifim. Hatta bu durumu aile içinde de öyle nüksediyor. İletişimimiz çok güzel. Eşim bile bana diyor ki mesela nedensiz yere coşku yaşıyorum. Çok güzel oluyor. Hatta sizin şükür meditasyonlarınızı dinlerken bu eğitimden önce eşim bana şey diyordu. Yani Ebru diyordu, ne yapıyorsun bilmiyorum ama yaptığın şey her neyse iş hayatında çok büyük mucizeler geliyor. Ve bu şekilde gerçekten çok büyük değişimler oldu. Ben şöyle diyorum, sanki böyle uyuyan bir tarafım varmış. Henüz bilmediğim ya da bilmediğim bir tarafımla mı tanıştım, bilmediğim bir yönümü mü tanıdım bilmiyorum ama inanılmaz. Şu anki ben ve şu anki yaşamım benim için muhteşem.
Workshop grubuna da katılma şöyle oldu. Aslında katılma niyetim yoktu. Önüme çok defa geliyordu. Başka bir eğitime katılayım diyordum. Sonra bir gün böyle bir enerjisel olarak sanırım çekildim. Katılmak istedim. Özellikle workshop içeriklerine baktığımda orada şükür pratiği yapmak, her gün düzenli bir şekilde şükür pratiği yapmak. Hayatımda eksik olan nokta oydu çünkü. Hani şükretmeyi bilmiyordum ve bunu nasıl yapacağımı da bilmiyordum açıkçası.
Benim için güzel bir deneyim olacağını düşündüm. Yani iyi ki de katılmışım.
Bu mucize workshop'u ben merak ediyordum. Çünkü sizi takip ediyorum. Şöyle ki birçok eğitimi alıyorsunuz. Mesela Refik Korkmaz'dan eğitimler var, işte TT var, bilmem ne falan. Birçok eğitimi barındırdığınız için merak ediyordum. Sizin düzenlediğiniz bir şey sonuçta bu olduğu için. Ve iyi ki de katılmışım. İyi bir deneyim oldu. Numeroloji konusunda daha çok detaya sahip oldum. İşte sabah akşam yaptığımız meditasyonlar gerçekten çok etkili oldu. Kuantumla da ilgilendiğim için birçok şeyi gözde canlandırma yapıyoruz zaten. Hani vizyonlama vesaire falan yapıyoruz. Ya onlar çok etkili oldu. Ve bu 4 hafta içinde yaşadığım çok güzel şeyler oldu. Onun için de gerçekten şükran doluyum.